Yetmediyse
Bu ha Buse.
Buse'nin karnesini alıp mı çocuğun? Buse.
Akın. Tebrik ediyoruz Akıncığım. Karneyi. Beklerim. Çocuklar, birinci dönemi bitirmiş bir durumdayız. Özellikle sömestr tatilinde ilk yapmamız gereken neydi? Kitap okumak. Bol bol kitap okunacak. Artı öğretmenlerimizin vermiş olduğu görevleri ne yapacağız? Yerimize getireceğiz. Sorumluluk sahibi olaraktan özellikle ihmal etmemiz gereken tek şey programa uygun olarak ders çalışmak. Sabah kalkacağız, güzelce kahvaltımızı yapacağız. Boş geçirmeyeceğiz yani günümüzü. Tabii ki oyun oynayacağız ama yeri geldiği zaman da ödevlerimizi yapacağız. Anlaştık mı?
Evet, karnelerimin durumu çok güzel. Öğretmenime de teşekkür ederim. Bize iyi öğretmenlik ettiği için kendisini çok sevdiğimi söylemek istiyorum.
Tatilde ne yapmayı planlıyorsun?
Tatilde genelde kitap okumayı planlıyorum. Çünkü kitaplığımda bayağı kitap var. Okumak istiyorum onları ve oyunlarda zaman ayırmak istiyorum. Bu şekilde planlarım.
Ben çok memnunum. Zaten bu dönem derslerime çok sıkı çalıştığımı düşünüyorum. Bu karneden de çok memnunum ama ikinci dönem düzelteceğim düşük notlarımı.
Tatili nasıl geçirmeyi planlıyorsun?
Tatili tabii ki derslerime devam edeceğim çalışmaya. Birazcık kitap, ders çalışmak, dinleneceğim tabii ki. Onun dışında normal bir gün yani.
Evet, çok memnunum ve mutluyum.
Tatilde ne yapmayı planlıyorsun?
Ders çalışmayı, oyun oynamayı, yani her şeyi yapmayı planlıyorum. Tatile gitmeyi planlıyorum. Yani güzel bir tatil geçireceğim.
Evet, çok mutluyum. Bu kadar iyi geleceğini beklemiyordum. Yani çünkü ben biraz az çalışmıştım karneye. Ama iyi geldi. Çok şaşırdım onun için. Yani mutluyum.
Tatilde ne yapmayı planlıyorsun?
Tatilde daha çok ders çalışmayı planlıyorum. LGS'de daha iyi bir yeri kazanmak istiyorum. Yani daha çok çalışmak istiyorum.
Hadi gel Muhammed.